Yani bu, bu tür operasyonlarda tabii konjonktürün uygun olup olmaması son derece önemli. Bir en azından bir değişken olarak hesaba katılması gereken husus karar alıcılar açısından ama e, bütünüyle Türkiye'nin harekatını e, belirleyecek bir unsur da değil açıkçası. Hı. Çünkü bazı e, güvenlik tehditleri vardır ki orada herhangi bir şekilde dış aktörlerin konjonktürü ne kadar izin verici bir hale dönüştüreceği veya ne kadar kısıtlama kabiliyeti olduklarını dikkate almazsınız ve doğrudan bu meseleyi yaparsınız.
Bunu on beş Temmuz sonrasındaki yaptığımız ilk operasyonda gösterdik zaten.
on beş Temmuz sonrasında Afrin operasyonunda mesela konjonktür uygun muydu?
Abi,
Hem dış konjonktür uygun değildi hem iç konjonktür uygun değildi.
İç konjonktür.
Düşünün yani içeride bile e, özellikle Afrin operasyonuna muhalefet eden bir muhalefet partisi vardı. Afrin şehir merkezine bari girmeyin şeklinde. Hı hı hı. E, ilginç bir dönemdi o. Dolayısıyla konjonktür bir yere kadar e, bu meselenin dikkate alınabilecek bir tarafı. Ama e, Ukrayna konusuyla birlikte e, bu konjonktürün biraz daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Ukrayna'nın çünkü tetiklediği birçok farklı dinamik var.
Evet.
Birinci dinamik tabii ki savaşın kendisi ve bu bağlamda e, Rusya'nın e, Ukrayna ile bir şekilde meşgul olmak zorunda kalması, e, Karadeniz'de özellikle donanma hareketliliğinin gerçekten e, sınırlı bir şekilde e, oluşması, Türkiye'nin Montreux Sözleşmesi'ni devreye sokmasından, anlaşmasını devreye sokmasından dolayı ve son haftalarda da sahadan gelen Rusların özellikle Wagner unsurlarının e, Suriye'den çekilmeye başlaması, bir güç küçültmeye doğru gitmesi. Tabii onun öncesinde şunu da unutmamak lazım. Rusya'nın e, Türkiye hava sahasını kullanarak Suriye'ye sivil evet. e, uçaklarla, sivil uçuşlarla e, taşıdığı bir süreç vardı. Kendi askerlerini ve kendi unsurlarını, Wagner buna dahildi. Türkiye ona da, müsaade etmedi.
Ona da
Evet. Dolayısıyla burada da Rusya'dan çok büyük bir tepki gelmedi. Evet, Suriye hala önemli hı hı. Ama Suriye'yi şu anda dikkate alabilecek, onu merkezine alabilecek bir Rusya yok. Bu bir birinci konjonktür. İkinci konjonktür de NATO bağlamındaki Finlandiya ve İsveç'in üyeliği ki Türkiye'nin pozisyonunu belirleyen temel hususlardan bir tanesi de terör konusu ve sadece P K K'nın İsveç'te konumlanması e, meselesi değil ya da diğer terör örgütlerinin orada konumlanması meselesi değil.
Evet.
Aynı zamanda bu tehdidin Suriye bağlamında sürekli kendini yenilemesi. Orada da P Y D ve Y P G konusu gündeme geliyor. NATO bir bütün olarak Türkiye'nin güvenlik kaygılarını dikkate alacak ve ona adil bir muamele yapacak bir örgüt olmak istiyorsa, Hı hı. sadece P K K'nın İsveç'teki, Avrupa'nın başka başkentlerdeki Türkiye'ye e, karşı oluşturabilecek güvenlik risklerini dikkate almak zorunda değil, aynı zamanda güneyi dikkate almak zorunda. Dolayısıyla Türkiye bütüncül bakıyor biraz hı hı. meseleye ve Türkiye'nin evet güvenlik kaygılarını dikkate almalıyız. İşte Stoltenberg bunu çok açık bir şekilde söyledi. Bütün üyeler aslında söylüyor ama biraz sözde ve lafta kalan bir açıklama oluyor.
İşte bunun bunun sahaya yansıması artık somut adım önemli burada.
Şimdi sahada da şöyle bir şey görüyoruz konjonktür açısından. Rusya'nın zayıflığını gören aktörlerde bir hareketlenme söz konusu. Hı. Burada da akla ilk gelen aktör İran.
İran.
İran'ın rejim üzerinde nüfuzunu daha fazla arttırdığı bir döneme doğru gidiyoruz. Yeni bir e, güvenlik sektöründe e, Suriye Arap Cumhuriyeti ordusunda Esad bir yenileme yaptı ve bu yenilemede e, evet kurmay aklının hala Ruslar tarafından şekillendirildiği ama ordunun yapısı açısından, yeni göreve gelenler açısından biraz daha İran'ın etkisinin olduğu bir dinamik, bir Suriye Arap Cumhuriyeti ordusu oluşuyor. Bu sahada Rusya'nın etkinliğinin azalmasıyla alanını genişletmeye çalışan bir İran. E, ve bu bağlamda da özellikle Halep'i e, hedefine almış. Orası çünkü şöyle de gözüküyor, biraz stratejik olarak sadece Şam'a, Lazkiye'ye sıkışmış bir rejim değil ama kendi gücünü demografik olarak da Halep üzerinden derinleştirecek bir İran stratejisi ve buna teşne bir rejimle karşı karşıyayız. Zaten Esad'ın Tahran ziyareti de bize bu hareketliliği gösteriyor. Orada Arapların yakınlaşma çağrısından kendisini uzaklaştıran, Rusya'ya güvenmediğini kısmen söyleyen, ben bu yola İran'la yürüyeceğim diyen bir Esad rejimi, Suriye rejimiyle karşı karşıyayız. Bütün bu olup bitenler arasında P K K, işte şimdi Lavrov'un açıklamalarını dikkate alır isek e, Rusların e, Türkiye üzerinden Suriye'de yeni bir oyun denemeye çalıştığını ben görebiliyorum.
Ama peki burada e, Moskova'nın tepkisi nasıl olacak? Yani Esad rejimine böylesi bir şekilde... Evet.
Yani şöyle ki, bravo, hem o hem de sanki meselenin P K K ile ilgili, terörle ilgili asıl merkezi hmm.
Yani Amerika'yı biraz Türkiye üzerinden Suriye'de sıkıştırmak.
Fırat'ın doğusuymuş gibi.
Evet, evet, evet.
Halbuki öyle değil. E, Menbiç sorunu var, hı hı. Tel Rıfat sorunu var, Aynı Arap sorunu var. Bunlar Rusların kontrolünde olan. Biz Türklerin kaygılarını anlıyoruz ve Türklerin her türlü kaygılarını giderme yöndeki atacağı adımları da meşru buluyoruz ifadesinde Türkiye'yi doğuya doğru evet. yönlendiren. Amerikalılar da Türkiye'yi batıya doğru yönlendiriyor. Türkler, şey Ruslar Amerikalılarla Türkler arasında bir e, uzlaşmazlık oluşmasını sağlayarak bunu hı hı, şu andaki NATO denklemine taşıttırmak istiyorlar.
Evet.
Asıl hedef burada sanırım bu. Bütün bu Karmaşa içerisinde tabii ki P K K'nın da Y P G'nin de boş durduğunu söylemek mümkün değil. Orada e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte e, Fırat'ın doğusunda zaten orayı ayrı bir bölge olarak ilan ettiler.
Evet.
Çok daha hızlı bir hareket e, söz konusu. Sürekli askeri gücünü arttırdığı, eleman sayısını, e, militan sayısını arttırdığı bir döneme doğru gidiyoruz.
Teçhizatı unutmayalım hocam.
Tabii e, ve şey rejimle e, ya bir şey olur, ortalık karışırsa rejimle hemen geçici bir ittifak yaparak, bir anlaşma yaparak Türkiye'nin bu harekatına engel oluruz arayışı var. Ama orada tabii daha uzun konuşmak gerekir. E, orada P K K ile yani Kandil'le e, P Y D e, arasında da bir sıkıntılar olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla sahada da Türkiye'nin e, bu süreci dikkate alarak bu sürecin oluşturabileceği başka güvenlik risklerini engellemek için de adım atması hı hı. gereken bir konjonktür var.
Evet.
Dolayısıyla bu konjonktür faydalanılabilir. Tabii en nihayetinde Türkiye güvenli bölgenin genişletilmesini istiyor. Ve Barış Pınarı Harekatı e, hedeflerine tam manasıyla ulaşamamış, Türkiye'nin müttefiklerine ve ilişkide olduğu aktörlere güvendiği, onların da bu sözlerini yerine getirmediği bir denklem.
Evet.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız onu da bir kenarda tutuyor. Bak siz sözlerinizi tutmadınız. otuz iki kilometre derinliği hı hı. gerçekleştirmediniz. Münbiç'i boşaltmadınız. Tel Rifat'ı boşaltmadınız. Ayn Arab'ı boşaltmadınız şeklinde bir orada kart da var. Haklı olarak Türkiye e, mültecilerin geri dönmesini sağlayacak uygun koşulların oluşması, güvenli bölgelerin genişlemesi maksadıyla da böyle bir harekatın icra edilmesi. Tabii en önemlisi ve en önemlisi de şu, hala bir güvenlik riski var.
Ee, Burhanettin Hocam, tam Murat Hoca'nın söylediği.